Evet, çok sevgili YouTube. Sizlerle beraber yeniden bir Free Fire macerasıyla karşınızdayım. Bakalım, umudum inşallah maç bulması yönünde. Sezon zaten bu gece beni sıfırlanacak galiba. Yoksa yanlış mı biliyorum? Bakayım bir. Sezonun sıfırlanmasına 15 saat var. Tamam, yarın akşama sıfırlanmış olacak. Tabii ben bu videoyu çekerken yarın akşam için diyorum. Aman tanrım, maç buldu. Aman Allah'ım. Mutlu oldum. Kasma. Kasma. Çok pis kasıyor. Hayır. Düzelmesi lazım.
Battle Royale'de tarzını seç.
Böyle kasarsa ben oynayamam abi. İmkanı yok kasarsa. Şuraya doğru atlıyorum. Evet. Kollar sıvanlı. Famaslar aranmaya başlanacak. Uzun süreden beri oynamaya oynamaya mekanları unuttum. Şöyle bir ses ayarı deneyeceğim yeniden. Benim sesim fazla basmasın en azından. Koştur. Koştur oğlum, famas bul. Hangisi de aldık lan biz? Bana famas lazım. Acilen famas lazım. Kastı. Nerede o adam? Abi famas yoksa ben bir hiçim. Ayak sesi. Abi bana famas lazım. Sevgili oyun. Sana rica ediyorum. Bana bir adet famas verir misin? Yok. Mermisini almayacağım. Çünkü ben şu anda faması bulduktan sonrasında o silahı direktman bırakacağım. Famas mı? M4A1. O da işimizi görür. İkinci silah AK yaparız. Fazlalıkları elimizden bir atarız.
Sevgili güzel oyuncu. Bak aylar yıllar sonrasında geri dönmüşüm. Senden rica ediyorum. Bana FAMAS verir misin? Bak tatlı dilden konuşmayı deniyorum. Benim asabımı bozma oyun. Bana FAMAS ver yoksa ağzına sıçarım. Oğlum medkit, mermiydi falan. Tamam, mermiler işimize yarıyor da. Bana şu anda FAMAS lazım. Canımın içi. Hayatımın anlamı. Bana bir FAMAS versen mi acaba? Oğlum bak yemin ederim hiçbir maçta bu kadar FAMAS için yalvarmamış olabilirim. Oğlum bak FAMAS olsun isterse sıfır seviye olsun. Umurumda bile değil. Yeter ki FAMAS olsun bana. Kutudan ümitliyim. Kutudan inşallah FAMAS çıkartacağız. Allah vallahi FAMAS çıktı. Lan keşke başka bir şey mi dileseydik. Hemen şunu FAMAS'ımı şöyle getir. Bir iki ikisi de FAMAS atak babacığım. Tamam. Gelin lan şimdi. Abi niye böyle takılıyor şu anda ya? Normalde böyle bir şey yapmazdı. Ulan kayıttayız diye mi takılıyorsun yoksa? Abi fena takılıyor bak. Sarı alanda belki insan vardır diyerekten umutlandım. Geldim. Geldim gördüm. Kimsecikler yok. Şuradan marş mermilerden alalım. Aa, nasıl altın yetersiz ya? Ha, alan yetersiz diyormuş. Pardon ben alanı altın diye okudum değil mi? Zaten elimizde bir dünya mermi birikmiş. Şu fazlalık malzemeleri atalım işimize yaramayanları derken sen kime silah sıktığını sanıyorsun? Hı?
Şuradan mantar yiyeceğim bir. 657 mermimiz var. Hatta 696 mermi bile diyebiliriz. Çok güzel. Şimdi bir loot'una bakalım neler var loot'una. Mermilerden birazcık daha alsak hayatta hayır demem. Şundan bir beyzbol sopasını almayı niyetleniyordum da o esnada da fight çıktı. Aslında bir katana bulsam çok güzel olur mu? Olur. En azından katana elimizdeyken birazcık daha hızlı koşuyoruz. Hadi tatlım. Genellikle şu taraflarda falan aynen. Bu alanda genellikle insan oluyor diyecektim de 3 kişi varmış. Ben seni bitireyim de ne olur ne olmaz. Şurada da bir insan vardı. Canlandırma alanının yakınlarındaydı. Arkamda da var. Etrafım sarıldı. Nereye kaçıyorsun tatlım? Mermi lazım oluyor. Şu silahı elimizden bir atalım. Boş yere yer kaplamasın üstümüzde derken 710 adet mermimiz var. Kalan insan sayısı 16 diyecektim de ben kime silah sıkıyordum daha demin ha? Bunda katana mı vardı? Beyzbol sopasıymış. Adam var ya şu anda bana ne küfür etmiştir ha. Bayılttıktan sonrasında sopayla dövdüm diye. Paralar paralar açılmasın aralar. Canlandırmada insan var. Vay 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 vay. Vay sen bak şu akıllılara. Peki kaçtı orada. Aha gördüm birini daha. Ama burada birisi daha vardı. Kaçtı zaten. Oo çok güzel fight dönüyor orada. Lan. Silah ver elime. Bir silah alamadık elimize be. O taraftasınız demek. Nice. Kaldık baş başa yavrum.
Hemencik şöyle bir tekrar oyna dersek altın 4'e yükseldik. Güzel. Lobiye mi döndü? Maç mı buldu? Lobiye dönmüş. Yani şimdi böyle uzun bir süre sonrasında Free Fire'a geri dönmemizin şerefine kaç like gelir acaba bu güzelim videoya? Ya bak bir tane maç bulduktan sonrasında bu kadar uzun bekletmemesi lazım işte. Bu kadar uzun bekletince ben sinir oluyorum abi. Araba pek aferin değilmiş. Ha bak bu kitap alınır mı? Alınır. Onun geliştirmeleri şey ya. Hemen şuradan bir bakalım. <clears throat> Bakalım bir tane onlu patlatalım. Hazır paramız birikmişken. Aa, bu çanta bende yok muymuş? Aman tanrım. Abi bak. Günde bir tanecik maç bulmama izin veriyor ya, şaka gibi. Ama ben bu sorunu da çözeceğim tabii. Aklımda çok güzel bir plan var, onu yapıyorum. Ondan sonrasında artık takır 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 maçları bulacağız. Umarım. Aklımdaki planı da şöyle açıklayayım sizlere. Yeni sezondan itibaren yeni maç bulamadığı takdirde telefonuma şu anda Free Fire Max'i indiriyorum. Buradan telefonumdan bir hesapla bunları birleştireceğim. Telefondaki hesapla lobiyi kurmuş olacağım. Maçı başlatacağım. Ondan sonrasında uçak alanındayken öteki hesaptan direktmen çıkış yapacağım haliyle. Bu hesabım kalacak ve bu hesaptan maçları tam gaz devam edeceğim. Yani maalesef öyle bir çözüm geliyor aklıma en kötü ihtimalle. Ya belki de şu anda sezon bitecek diye millet maç oynamıyor olabilir veyahut da ben uzun süre sonrasında geri döndüm diye şey yapıyor olabilir. Yani artık bilemiyorum. Bir tane de tekli olaraktan deneyeceğim maç bulma konusunda.
Ya da telefon modelini değiştireceğim anasını satayım. Yani telefon modeli derken şeydeki telefon modelini. BlueStacks üzerindeki telefon modelini değiştireceğim en kötü ihtimalle. Abi bir tane maçtan sonrasında maç bulmaması şaka gibi. Ya o maçı da zaten şans eseri bulduk. Sevindim. En azından bir tane video çektik diye sevindim ama böyle yapması da haliyle üzüyor. Neyse sevgili dostlar. <laughs> Maç bulmayacağı gene belli oldu. Bu tarz videoların devamı için kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı ve videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.